Evet sevgili dostlar. Bursa Narlı'dayız. Pek olta atacak yer bulamadık ama orada da ileride insanlar varmış. Şuradan zorlu bir yerden iniş yapacağız. Düşmeden inebilirsek şöyle bir saat deneyelim. Aa, vallahi indik. Selamünaleyküm. Rastgele tekrar.
Eyvallah. Ben size bulaşmayın dedim ama siz inat ettiniz.
Ya bizde hastalık var da deniz hastalığı yok.
Size bulaşmayın diyorum ben ya.
Ha, deniz daha kötü. Ne aldığı belli değil.
Söylüyorum. Bak ben 2 ay önce bir bulaştım oğlanın yüzünden.
<laughs>
Bir an önce bakayım Haziran 15'i gelsin diye.
Kapansın.
Abi ya. Bize geldi mi?
Daha şu ileri gidelim biz de.
Vallahi bulaşacağız gibi geliyor yani. Çok gibi.
Rastgele. Var mı şeyler?
Valla yemden başka canlıya değmedim daha.
<laughs> Soğuca gidelim biz de ya. Güzel bir meraya benziyor ama iki balıkçı var. İkisi de herhangi bir vuruş alamamış. Tabii işte şans meselesi. Ben de pek deniz balıkçısı değilim zaten biliyorsunuz. Ama herhalde en güzel atılacak yer, şöyle gösterirsem güzel bir koy gibi bir yer. Zaten burası komple koy. Büyük bir koyun parçası. Şuradan da biz deneyelim. Hadi bakalım rastgele.
Evet. Şöyle bir sülüğümüz var. Boru kurdumuz var. Bir de midye taktım. Bakalım. Deneyelim. Bakalım.
Rastgele.
Rastgele. Şunlara da mı taksaydık ya? Hatta.
Hadi rastgele gidelim inşallah. Bu denizden siftah alırız.
Desek alırız. Midye mi taktın?
Bir tanesini taktım, öbürünü biliyorsun.
Hadi bakalım. Hadi gelsin. Hadi vur gelsin.
Var.
O ne? <laughs> Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Evet. Denizden şey çekmişsin, mercan. <laughs>
Ulan dedim ağır geliyor anasını satayım, heyecan yaptım.
Mercanı yakalamışsın ya.
He?
Mercanı yakalamışsın. Çok iyi ya. Mercan. Nasıl balık? <laughs> Tut sazanını bak şine ya. Burada
Ne yüzüne
100 çeşit balık var. Hangisini ne yapacağım yani. Yani yemler bile bir değişik. Yani bir çeşit balık için farklı yemler deniyoruz. Bakın. Şöyle bir arkadaş var. Heyecanlı. Yani böcek ya. Şöyle bir böcek. Şu ilginç boru kurduymuş. Şöyle kocaman. Nasıl takılır onu bile bildiğimiz yok yani. Çeşit çeşit böcekler. Yani takarken de kıyamıyor insan. Neydi bunun adı?
Babun.
Babun muydu? Bu babun. Bu boru kurdu. Kaç tane ayağı var bilmiyorum. <laughs> Sayamazsın. <laughs>
Sol.
Sürüler. Balık sürüleri var burada.
He?
Balık sürüleri var. Geliyor mu şey? Neyse o. Acayip bir şey ya. Silikon gibi. <laughs> Bunu da öğrendik yani. YouTube'dan kancaya takıp solucan takar gibi belli bir yerde iple sabitliyoruz. Şu şekilde. Yani şu şekilde hazır. Hadi rastgele bakalım. Al da gel. <laughs> Ne geleceği sonunda bildiğimiz yok.
Ne mahallesiydi burası? Bursa'nın Narlı ilçe oluyor değil mi? Narlı ilçesinde bir koyu. Kamp alanına yakın. Narlı'daki kamp alanına çok yakın. Birazdan da toparlanırız zaten. Amaç av değildi, bir hava alalım dedik. Birer ikişer olta attık. Güzel bir hava var. Yan tarafta da balıkçılar var. Onlar da tutamamışlar. Hatta bir dün geceden beri uğraşıyormuş. Herhalde bu taraflarda balık yok.